Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz enerji nakil hatları ve sıcak çatışma bölgeleri. Evet, ülkelerin bölgesel ve küresel ölçekteki doğal kaynak potansiyelini önce inceleyelim arkadaşlar. Şimdi baktığımızda sanayi devrimiyle beraber arkadaşlar, üretim, refah düzeyi ve nüfusun artmasıyla doğal kaynaklara olan talep artmıştır. Tabii ki bu da sömürgecilik faaliyetlerini yaygınlaştırmıştır. Peki doğal kaynaklara olan talebin artması tabii ki bazı ülkeleri arkadaşlar bu kaynaklara yönlendirmiştir. Mesela ülkeler petrol, doğalgaz gibi, kömür gibi fosil yakıtlara yönelmiştir. Ancak fosil yakıtların hızla tükenmesi sanayileşmiş ülkelerin ekonomilerinin gelişmesinde rolü azalacaktır arkadaşlar. Buna dikkat etmemizde fayda var. Peki günümüzde Çad, Kazakistan, Türkmenistan gibi gelişmekte olan ülkeler fosil yakıtlar bakımından zengin ancak yeterince gelişmişlik düzeylerinin yüksek olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Evet, Orta Doğu özellikle petrol bakımından zengin bir coğrafyadır. Buna dikkat edelim. Orta Doğu'da İran, Irak, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt gibi ülkeler bulunmakta. Ancak burada arkadaşlar zengin doğal kaynakların bulunması bu bölgenin sürekli bir sıcak çatışma bölgesi olmasına neden olmuştur. Amerika kıtasında yer alan Guyana, Ekvador, Peru, Venezuela gibi ülkeler petrol bakımından zengin, aynı zamanda plantasyon tarım bakımından doğal kaynaklara sahip olan alanlardır. Ancak bu ülkeler kaynaklarını verimli kullanmadıklarından yeterince gelişme göstermemişlerdir. Peki Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Rusya gibi ülkeler, hatta buna Norveç, İsveç, Finlandiya'yı da ekleyebiliriz. Bunlar kaynak bakımından zengin ve gelişmiş ülkelerdir. Kaynakların çok yetersiz olduğu ülkelere baktığımızda Japonya ve Güney Kore, bunlar kaynak bakımından fakir ancak gelişmişlik düzeyleri yüksek olan ülkeler olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, burada önemli bir uygulama var. Doğal kaynak yönünden zengin ve gelişmiş ülkelere baktığımızda bunu örnek olarak mesela Kanada'yı yazabiliriz arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'ni yazabiliriz ve Rusya'yı yazabiliriz. Peki doğal kaynak yönünden fakir ancak gelişmiş olan ülkelere baktığımızda burada Japonya'yı örneklendirebiliriz ve Güney Kore'yi örneklendirebiliriz arkadaşlar. Güney Kore. Peki doğal kaynak bakımından zengin fakat yeterince gelişmemiş ülkelere baktığımızda evet buna Nijerya'yı seçebiliriz. Kazakistan ve Türkmenistan'ı seçebiliriz. Nijerya, Kazakistan ve Türkmenistan örnek olarak verilebilir. Türkmenistan. Ve Orta Doğu ülkeleri arkadaşlar kaynak bakımından zengin olan ülkelerdir. Fakat bunlarda arkadaşlar kaynak yeterince verimli kullanılmadığından gelişmişlik düzeylerinin yüksek olduğu söylenemez. Evet, enerji güzergahları ve etkileri. Sevgili arkadaşlar, fosil yakıtların ticari değer kazanması ile bu kaynaklar bakımından zengin olan ülkelerin önemini arttırmıştır. Özellikle Rusya, Orta Asya ülkeleri ve Orta Doğu ülkeleri. Dünyadaki petrol ve doğalgaz daha çok tankerler ve boru hatları ile taşınmaktadır. Ancak şuna dikkat edelim. Petrol ve doğalgazın deniz yoluyla taşınması bir takım riskleri ortaya çıkarmaktadır. Özellikle meydana gelen kazalar sonucunda deniz ekosisteminde ciddi hasarlar gerçekleşmektedir. Doğalgazın boru hattı ile taşınması aynı zamanda maliyetleri düşürmektedir. Bu nedenle son yıllarda özellikle boru hatlarıyla enerji taşımacılığı yaygınlaşmıştır. Peki petrol sevkiyatında önemli olan bazı su yollarına baktığımızda Hürmüz Boğazı, Panama Kanalı, Babülmendep Boğazı, Süveyş Kanalı, İstanbul Boğazı önemli su yolları olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, petrol deniz yolu güzergahlarına baktığımızda arkadaşlar mesela şurada Malakka Boğazı var arkadaşlar. Malakka önemli bir boğazdır. Malakka Boğazı. Evet, şurada Hürmüz Boğazı önemli bir boğaz arkadaşlar. Aynı zamanda Babülmendep, Süveyş Kanalı, İstanbul Boğazı ve Ümit Burnu, burada da Panama Kanalı arkadaşlar petrol sevkiyatında önemli olan sahalardır. Özellikle de Hürmüz Boğazı dünya petrol sevkiyatında önemli bir yere sahiptir arkadaşlar. Ve Hürmüz Boğazı'ndan çıkışlara dikkat ettiğimizde Malakka'nın yoğunlaşması, yani petrol sevkiyatında yoğunlaşmasının nedeni Hürmüz Boğazı'ndaki çıkışlardır arkadaşlar. Aynı zamanda aynı şey Babülmendep ve Süveyş Kanalı için de ifade edebiliriz. Dikkat ederseniz petrolün sevkiyatında ana merkez Hürmüz Boğazı olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, petrolün boru hatları ile taşınmasına baktığımızda arkadaşlar, başlıca boru hatlarında özellikle burada bir tane boru hattına dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı. Burada Azerbaycan'ın petrolleri Türkiye üzerinden dışarıya taşınmaktadır arkadaşlar. Aynı zamanda Druzba boru hattı, Hazar Havzası alternatif boru hattı gibi hatlarımız mevcuttur. Fakat Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı arkadaşlar Azerbaycan ve aynı zamanda Gürcistan, oradan da Türkiye'den ilerliyor. Ve şuna dikkat edelim. Azerbaycan petrol sevkiyatında dezavantajlı konumdadır. Çünkü denize kıyısı yoktur. Bu nedenle boru hatlarıyla veya tankerlerle enerjisini dışarıya göndermek zorundadır.
Evet, doğalgaz boru hatlarına baktığımızda arkadaşlar özellikle burada dikkatimizi çekecek olan mavi akım hattıdır arkadaşlar. Yamal bir Avrupa, Ukrayna boru hattı, Brotherhood boru hattı, Soyuz, Yeşil Akım, Langaledi, Türk akımı, Bakü-Tiflis Erzurum. Burada mavi akım hattı arkadaşlar Rusya'dan Türkiye'ye gerçekleşen bir hattır. Aynı zamanda Türkiye'nin doğalgaz ihtiyacını karşılayan önemli bir hat olarak karşımıza çıkmaktadır. Bakü-Tiflis Erzurum hattı da önemli arkadaşlar. Türk akımı yine batıdan Türkiye üzerine doğru gelen bir hattır arkadaşlar. Fakat hani yine Rusya Federasyonu üzerinden Türkiye'ye gelen bir hat olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki arkadaşlar burada son zamanlarda özellikle güncel bir hat var. Buna dikkat edelim. TANAP. TANAP Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı'dır. TANAP'ın ana hedefi şudur arkadaşlar. Şimdi Türkiye bir enerji koridorudur arkadaşlar. Orta Asya'nın gazı Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşınacaktır. Ve Türkiye bu hat için önemli bir güzergah olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani Türkiye önemli bir enerji koridorudur. Lütfen buna dikkat edelim. Evet, Türkiye'deki doğalgaz boru hatlarına baktığımızda ve projelerine baktığımızda arkadaşlar batı hattımız var. Türkiye-Rusya doğalgaz boru hattı. Mavi akım hattı Rusya'dan geliyor arkadaşlar. İran'la Türkiye arasında doğalgaz boru hattı bulunmakta. Bakü-Tiflis-Erzurum hattı ve Türkiye-Yunanistan doğalgaz entegrasyonu. Aynı zamanda bu arkadaşlar TANAP vasıtasıyla dışarıya giden bir hattır. Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı, Türk Akımı Gaz Boru Hattı gibi projeleri mevcuttur. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Türkiye'nin çevresindeki hatlara baktığımızda planlanan hatlar var, transit hatlar var arkadaşlar. Ulusal hatlar, beslenme hatları gibi şeklinde hatlar var. Bakın batı hattına baktığımızda arkadaşlar, batı hattı Rusya üzerinden, oradan Ukrayna ve oradan Bulgaristan üzerinden Türkiye'ye gelen bir hattır. Mavi akım hattına baktığımızda arkadaşlar, Mavi akım hattı Rusya'dan Türkiye'ye gelen bir hattır. Aynı zamanda Türk akımı Rusya, oradan Türkiye üzerinden Avrupa'ya geçiş gerçekleştirecektir. Bakü-Tiflis-Erzurum hattına dikkat edelim. Aynı zamanda burada TANAP hattına dikkat edelim arkadaşlar. TANAP Türkiye üzerinden Avrupa'ya geçişi gerçekleştirecek. Ve Irak'tan Türkiye'ye planlanan bir hat var arkadaşlar. Bunlar Türkiye'nin çevresindeki boru hatlarına çeşitli örnekler olarak verilebilmektedir.
Evet, Türkiye'deki petrol boru hatlarına baktığımızda ise arkadaşlar Irak-Türkiye ham petrol boru hattı, Bakü-Tiflis-Ceyhan ana ihraç ham petrol boru hattı, bunlar örnektir arkadaşlar Türkiye'deki boru hatlarına. Peki Türkiye'deki transit boru hatları ve projelerine baktığımızda Irak-Türkiye ham petrol boru hattı, Bakü-Tiflis-Ceyhan hattı, Trans Anadolu doğalgaz boru hattı yani TANAP. TANAP önemlidir, buna dikkat edelim. Orta Asya'nın gazı Türkiye üzerinden taşınacak. Aynı zamanda Rusya, Türkiye oradan Avrupa'ya gidecek olan bir hat, Türk akımı arkadaşlar. Buna dikkat. Evet sevgili arkadaşlar, Türkiye'deki petrol boru hatlarına baktığımızda Irak'tan Türkiye'ye gelen bir hat var arkadaşlar. Aynı zamanda Batman'dan 4 yola gelen bir hat var. Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattına baktığımızda evet ve tabii ki Ceyhan'dan arkadaşlar Kırıkkale'ye giden bir boru hattı mevcuttur. Evet, sıcak çatışma bölgeleri arkadaşlar. Sıcak çatışmaların hem doğal hem beşeri nedenleri var arkadaşlar. Petrol, doğalgaz, kömür gibi kaynakların paylaşımı, stratejik kaynakların paylaşımı, su sorunları, etnik nedenlerden dolayı, sınır sorunlarından dolayı uluslararası çatışma bölgeleri ortaya çıkmıştır. Peki toprak paylaşımı arkadaşlar aynı zamanda çatışmaların nedenlerinden bir tanesidir. Peki çevremizde ve aynı zamanda çevremizin dışında bir takım sorunlar yaşanmaktadır. Mesela Irak sorunu arkadaşlar sıcak çatışma bölgesidir. Ukrayna'da iç savaştan dolayı sıcak çatışmalar yaşanmaktadır. Aynı zamanda Ukrayna ile Rusya arasında Kırım bölgesi sorunu yaşanmakta. Afganistan'da bölge içi ve aynı zamanda uluslararası sıcak çatışmalar yaşanmaktadır. Yemen için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Uluslararası çatışma bölgesi. Filistin'le İsrail arasında arkadaşlar toprak paylaşımı, kaynak paylaşımından dolayı sorunlar yaşanmaktadır. Nijerya'da arkadaşlar ülke içi çatışmalar yaşanmaktadır. Doğu Türkmenistan sorunu arkadaşlar yine Türkiye'yi ilgilendiren sorunlardan bir tanesidir. Venezuela'da ekonomik sorunlardan dolayı sıcak çatışmalar yaşanmaktadır. Suriye arkadaşlar uluslararası ve ülke içi sıcak çatışma bölgesidir. Azerbaycan'la Ermenistan arasında Dağlık Karabağ sorunu devam etmektedir arkadaşlar. Bunlar sıcak çatışma bölgelerine örneklerdir. Evet sevgili arkadaşlar, baktığımızda mesela bir numaralı sahada arkadaşlar Nijerya var. Sıcak çatışma bölgelerinden bir tanesi. Evet, bu şuraya baktığımızda sevgili arkadaşlar Yemen'de sıcak çatışmalar yaşanmaktadır. Aynı zamanda dikkat ederseniz Orta Doğu büyük oranda arkadaşlar sıcak çatışma bölgesidir. Ve Ukrayna'da sıcak çatışmalar var. Aynı zamanda Hindistan'la Pakistan arasında Keşmir bölgesi sorunu var arkadaşlar. Ve Doğu Türkistan'da arkadaşlar yine sıcak çatışmalar yaşanmaktadır. Tabii ki burayı da unutmamak lazım arkadaşlar. Şurada gördüğümüz alanda Venezuela'da da ekonomik nedenlerden dolayı sorunlar yaşanmaktadır.
Sınırı aşan sular sorunu sevgili arkadaşlar. Kurak bölgelerden geçen akarsular genel anlamda uluslararası sorunlara neden olmaktadır. Bundan ilk örneğimiz Nil Nehri. Nil dünyanın en uzun akarsularından biri. Dikkat ederseniz Afrika'nın büyük bir bölümünden geçen bir akarsu. Kuzey-güney yönünde uzanan bir akarsudur. Evet, Uganda, Ruanda, Kenya, Tanzanya, Etiyopya, Güney Sudan, Sudan, Mısır gibi bölgelerden geçen bir akarsudur. Peki kurak bölgelerden geçmesi uluslararası sorunlara neden olmaktadır arkadaşlar. Tekrarlıyorum bakın sevgili arkadaşlar, şu ülkeler arasında Nil Nehri'nden dolayı sorunlar çıkabilmektedir. Peki ilerleyen süreçte mesela örnek veriyorum, Sudan eğer birden fazla baraj kuracak olursa yeterince su Mısır'a gidemeyecek. Bu sefer Mısır'la Sudan arasında sorunlar yaşanacak. Veya aynı şey mesela Güney Sudan için söyleyebiliriz veya Etiyopya için söyleyebiliriz. Yani kurak bölgelerden geçmesi bu takım sorunları ortaya çıkarmaktadır. Evet, Fırat ve Dicle'den dolayı da uluslararası sorunlar yaşanabilir arkadaşlar. Fırat ve Dicle kaynağını ülkemizden almaktadır ve buradan ilerleyip Basra Körfezi'ne dökülen akarsulardır arkadaşlar. Fırat'ın yoluna dikkat ettiğimizde arkadaşlar bunlar birleşmeden önce, dökülmeden önce birleşirler ve Şattül Arap adını alırlar arkadaşlar. Basra Körfezi'ne dökülen iki tane önemli akarsudur. Fakat bunların kurak bölgelerden geçmesi özellikle Türkiye ile Suriye arasında sorunlara neden olmaktadır. Fırat'tan dolayı Suriye ile Dicle'den dolayı daha çok Irak'la Türkiye sorunlar yaşamaktadır. Evet arkadaşlar, havzası ABD ve Meksika sınırlarında bulunan Colorado Nehri'nin paylaşımından dolayı bu iki ülke arasında sorunlar yaşanmaktadır. Bu da yine kurak bölgelerden geçtiği için bu tarz problemler yaşanmaktadır. Peki sevgili arkadaşlar, şimdi bir su problemiyle ilgili çözüm sunulmuş burada. Buna dikkat edelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti biliyorsunuz kurak bir bölge. Kurak bir bölge olduğu için yani su potansiyeli çok düşük olan bir bölgedir. Buradaki projeye baktığımızda su temini için Türkiye'den arkadaşlar Kuzey Kıbrıs'a su nakli yapılmaktadır. Aynı zamanda hem tarımda sulama hem de içme suyu için böyle bir proje gerçekleşmiştir. Bu proje hakkında da fikrimiz olsun lütfen. Türkiye ile Kuzey Kıbrıs arasında arkadaşlar su nakli projesi gerçekleşmiştir.
Evet, bir örnek sorumuzu uygulamamız var. Gelecekte su kaynaklarının azalacağı ve sınırı aşan sular sorunun giderek artacağı öngörülmektedir. Aşağıda verilen ifadelerden hangileri gelecekte meydana gelebilecek su sıkıntısının nedenlerindendir? Sevgili arkadaşlar, küresel iklim değişiklikleri nedendir? Çünkü küresel iklim değişiklikleri kuraklığa neden olmaktadır. Su kaynaklarının kirletilmesi yine bu sorunu ortaya çıkarır. Aşırı nüfuslanma arkadaşlar suyu tabii ki azaltacaktır, sorunlar ortaya çıkacaktır. Aynı zamanda buzulların erimesi su sıkıntısını ortaya çıkaracaktır. Çünkü tatlı su kaynaklarının önemli rezervidir arkadaşlar. Buzullar eridikçe tatlı su kaynakları tükenecek. Bu da su sorunlarını ortaya çıkaracaktır. Aşağıdaki kanal ve boğazların bağladığı deniz ve okyanusları yazınız. Panama kanalı arkadaşlar Büyük Okyanus'la Atlas Okyanusu'nu bağlar. Hürmüz Boğazı sevgili arkadaşlar Basra Körfezi ile Umman Denizi'ni bağlar. Umman ve oradan da arkadaşlar Hint Okyanusu'na açılır. Peki Babülmendep Boğazı Kızıldeniz ile Umman Denizi ve aynı zamanda Hint Okyanusu'nu bağlar. Malakka Boğazı Hint Okyanusu'ndan Büyük Okyanus'a geçişleri kolaylaştırır arkadaşlar. Büyük Okyanus. Süveyş Kanalı ise arkadaşlar Akdeniz'le Kızıldeniz'i bağlar. Akdeniz ve Kızıldeniz'i bağlar. Önemli bir uygulama, buna dikkat edelim. Sevgili arkadaşlar, konularımızı böylelikle bölgeler ülkeler kısmını tamamlamış olduk. Hoşça kalın, tekrarlarınızı ihmal etmeyin.